Bu meydanlı da burası o dönemler park halinde yeşillikti. Bu asıl dağ kapı dediğimiz kapının karşı tarafından ta Kolordu'ya kadar giden alanda Rıdvan Ağa mezarlığıydı. Uzun yıllar hep mezarlık kaldı. Diyarbakır'ın en eski mezarlıklarındaydı. Mezar taşları çok tarihiydi. Siyah taşlar mezar, çok tarihi taşlar vardı. Bilahare o mezarlığa sahabe-i kiram efendilerimizin birçok bazıları rivayete göre sonradan orada defnedildiğine dair, yani vatan nakil edildiğine dair, mesela Sultan Sasa radıyallahu teala anh'ın oraya nakil edildiğine dair öyle bir rivayet vardır 1926'da. Sonra bilahare orası Rıdvan Ağa mezarlığı yıkıldı. Yıkıldıktan sonra mezar taşları bir yerde toplandı. Aradan bir müddet kişi kaldıracağız falan dediler, müze alacağız dediler ama o dönemki zihniyet o mezar taşlarını aldılar. Yenişehir semti daha yeni semtleşmeye doğru gidiyordu. İskan alanı oluşuyordu. Onun kanalizasyona kapak olarak kanalizasyon üzerinde o kabir şeylerini, mezar kabirlerinin taşlarını orada kullandılar.
İnanılacak gibi değil. Yani şimdi sahabelerin mezar taşlarını kanalizasyonlarda kullandılar diyorsunuz.
Yani Diyarbakır'ın eşrafının, Diyarbakır'ın o dönemdeki yazar, müellif, alimlerinin, meşayihlerinin, birçok zatın ve halkın mezar taşlarını Yenişehir'de kanalizasyonda kullandılar.
Dehşet bir şey, dehşet bir şey. Yani inanılacak gibi değil. Rızvan Ağa, daha doğrusu diğer ismiyle Rıdvan Ağa değil mi?
Evet,
Yani şu arka tarafta gördüğümüz yerlerin tümü Mezarlıktı değil mi hocam?
alan mezarlıktı. Ta yukarıya kadar, Kolordu'ya kadar mezarlıktı.
Yani yaklaşık 1 kilometre ileri değil mi?
Yani tahminen.
Yani epey büyük bir mezarlık.
Büyük bir yer. Tabii büyük.
Peki o sahabilerin mezarlığını yok ettiler. Yoksa çıkardılar mı oradan? Başka bir yere mi naklettiler?
Sadece yıktılar.
Evet. Peki kaç tane sahabe mezarı vardı veya tabi'in de vardı herhalde değil mi yoksa?
Şimdi o dönemde Diyarbakır'ın genelinde zaten 500 sahabe bilinen, bırakılan sahabeydi. Vakidi de geçiyor, tarih kitabında da geçiyor. 27'si şehit olmuştu. Onun yanında Sultan Sasay gibi sonradan savaş esasında yara alıp sonra vefat eden sahabeler oldular. Bunlar şehrin farklı yerlerinde defnedildiler. Yani büyük ihtimal kanaatimize göre bunların büyük bir kısmı şehir içinde, sur içindedirler. Ama sur dışında da mezarlık olarak da Rıdvan Ağa mezarlığı kullanıldı.
Şey esnasında, kabirlerin nakil esnasında genelinde kullanılan alanın kanaatimize Rıdvan Ağa mezarlığıdır.
Rıdvan Ana Mezarlığı. Yani şu anda gördüğümüz kadarıyla hepsi bina olmuş. Tamamen kaplanmış burası. Burası da biraz büyük bir alana dönüştürülmüş. Yalnız benim dikkatimi çeken bir şey oldu. Şurada surlar kesiliyor. Bu kısımda surlar kesiliyor. Burada sadece bir tane burç var ve oradan sonrası gene yok. Yani bununla ilgili biz Mustafa Hocama dönsem acaba? Mustafa Hocam, şimdi burada surlar kesiliyor. Neden kesiliyor? Yani buradaki sur ne oldu buraya?
1930-32 yıllarında Belediye Başkanı Doktor Kamil Tayşi şehir hava almıyor bahanesiyle surların altına dinamit bırakıyor ve şu gördüğümüz kesik olan yerleri olduğu gibi havaya uçuruyor. Tabii bu bana göre hem bir şehrin binlerce yıllık bir eserini yok etmek ve asıl olarak Rıdvan Ağa mezarlığındaki sahabi, tabi'in bir de tabatabainin mezar taşlarını yok etmek için yapılan bir şeydi. Biraz evvel Aziz Hocam'ın da anlattığı gibi burada bir yerin, bir şehrin, bir milletin geçmişi mezar taşlarıyladır. Mezar taşlarından okunur ve bu surların yıkılması bahanesiyle surlar bugün düneyin yıkıldı, bugün yapılır ama siz o mezarları bir daha geri getirebilir misiniz? Diyarbakır'ın sahabe tarihi bu şekilde yok edildi. Binlerce yıldır Türk'ü, Kürdü, Arabı, Çerkezi herkes bir arada nasıl yaşadı? Bunun nişaneleri hepsi ortadan kaldırıldı bu şekilde.
Yani tamamen bilinçli bir şekilde, yani 90 yıl önce bilinçli bir şekilde yapılmış bir olay, bir eylem değil mi?
Evet, evet. Yani tek parti Cumhuriyet döneminde yapılan büyük bir katliamdır bu. Diyarbakır'ı katlettiler o zaman.
Yani Diyarbakır'ı gerçekten katlettiler. Yani o surları biz biraz dolaştık. Efendim sizler de gördünüz. Fakat gelin görün ki yaklaşık bir 250-300 metre buraya kadar, oradan da yaklaşık nerede baksanız bir 100 metre var. 400 metrelik bir sur tamamen yıkıldı, yok edildi. Şu anda yerinde yeller esiyor. Şehir hava alsın bahanesiyle böyle
Onunla beraber sahabelerin, tabiinlerin, tabatabainlerin, alimlerin mezarları ve kabirleri de yok edildi.
ve böylece bir tarih burada yok edilmeye çalışıldı. Gerçi gene Diyarbakır tarihi dimdik ayakta, en azından surlar dimdik ayakta ve ayakta tutmaya devam edeceğiz inşallah. Çok çok teşekkür ediyoruz hocam. Allah razı olsun inşallah.
Sağ olun siz de.
Bu noktada şey vardı. O dönemde yıkılırken Albert Gabriel bir arkeologtu, Fransız arkeologtu.
Hocam.
Kendisi Ankara yazı yazıyor. 14 sayfalık bir rapor yazıyor. Onun baskısıyla Vali Bey durduruyor. Yoksa şu anda Sur diye bir şey kalmayacak.
Yani bu tarih kitaplarında var değil mi?
Resmi kayıtlarda.
Tabii. Şu anda yanılmıyorsam bu 14 sayfalık Albert Gabriel'in raporu İstanbul Atatürk Kütüphanesi'nde, belediye bağlı kütüphanede vardır.
Yani isteyen gidip oraya bakabilir.
Orijinali oradadır.
Peki, çok teşekkür ediyoruz hocam.
Raporun orijinali.
Allah razı olsun bu bilgileriniz için. Efendim 1400 yıldır tüm ihtişamıyla ayakta duran 10 gözlü Diyarbakır'ın en eski köprülerinden bir köprü. 10 gözlü köprünün ayaklarının dibindeyiz ve Mustafa Bakan hocam kendisiyle bu köprü hakkında biraz malumat alalım dedik.
Bu köprü 10 gözlü köprü diye anılan, herkesçe bilinen Dicle Köprüsü 1600 yıldır ayakta. İlk yapılışı Diyarbakır surları inşa edilirken, ikinci sefer inşa edilirken 1. Konstantin tarafından 600 yıllarında filan yapılıyor. Yalnız üzerindeki kitabede Mervani Köprüsü diye geçer. O da 1200 yıllarında filan tekrar esaslı bir tamirat görmüştür. Yalnız Roma'ya ait temeller üzerine tekrar inşa edilip yapılmıştır. Mesela bu köprü eskiden Diyarbakır'ın Siirt'le, ondan sonra bu bölgeyle bütün bağlantısını sağlayan tek bir köprüydü.
Yani hocam şöyle diyebilir miyiz? Yani Diyarbakır'ın giriş yolu burası mıydı?
Evet, yani bu Diyarbakır'ın özellikle güney tarafındaki bölümündeki tek köprü, diğer köprü de Eğil tarafında, Eğil'e doğru giden yol üzerinde bir deve köprüsü de denir oraya filan. Bir orasıdır, bir başka da.
Peki o köprünün de tarihi bir özelliği var mı?
Tabii hemen hemen aynıdır, eşittir. Eğil çok eski bir tarihe sahip olduğu için Diyarbakır'la bağlantısı o yöndendir.
Sayın seyirciler, şimdi de On Gözlü Köprü'nün üstündeyiz. Tarihi On Gözlü Köprü. Fakat bu On Gözlü Köprü'nün bilinmeyen bir özelliği, biz de bunu daha yeni öğrenmiş olduk. Ya hocam şimdi On Gözlü Köprü, yani tarihi bir köprü. Gidiyoruz, geliyoruz, daha doğrusu halkımız da gidiyor, geliyor. Fakat bilinmeyen değil mi?
Belki yüzlerce defa, yüzlerce defa gidilip gelmiş ki farkına varılmayan bir özellik.
Yani farkına varılmayan bir özellik. Subhanallah diyoruz ama gerçekten çok mükemmel ve müthiş bir özellik. Hocam bu özelliği sizden alsak.
Şimdi önce şunu diyelim. Eskiden hayat ibadet eksenliydi. Yani şimdiki gibi hayat eğlence ve iş eksenli değildi. O dönemde yola çıkanlar ibadetlerini aksatmaması için yollarda vata kapıların girişinde, örneğin surların girişinde mescitler olurdu. Orada namaz kılarlardı. Şimdi Diyarbakır'a gelen ve Diyarbakır'dan yola çıkan herkesin burada Dicle Köprüsü'nün üzerinde bulunan bu mescitte namazını kılarlardı. Bu mescid işte buradan başlar, taş yeri. Burası mihrabıdır. Mihrabıdır kendisi. Burası da ayrı özel, sanki ona hazırlanmış bir çıkıntısıdır. Yani burası Dicle Köprüsü'nün tarihi, eskiden Mervani Köprüsü derdiler. Bu tarihi köprünün üzerindeki bir mescittir. Yola çıkanlar ve yoldan gelenlerin namazlarını, ibadetlerini aksatmaması için onlar için hazırlanan bir nevi hava, açık hava mescididir.
Subhanallah, ne müthiş, ne mükemmel bir özellik. Yani düşünebiliyor musunuz? Diyarbakır'ın giriş kapısı, giriş köprüsü Diyarbakır'a girer girmez geliyoruz buraya. Tabii eski dönemlerde. Gerçi şimdi de inşallah yaparız biz bunu da.
Allah'ın izniyle.
Geliyoruz biz buraya, burada namazımız gitmesin diye namazımızı kılıyoruz ve Sahabeler şehri Diyarbakır'a giriş yapıyoruz. Değil mi hocam?
Aynen, Nebiler ve sahabeler kenti, azizler, evliyalar kenti olan Diyarbakır'a giriş yapıyoruz. Ve bir özellikle Diyarbakır'a giriş yapıldığı zaman da abdestsiz gidilmezdi. Çünkü Diyarbakır'ın bir özelliği abdestsiz gezinmeyen kenttir. Abdestsiz gezinmeyen kenttir. Kişi Diyarbakır'ın meşhur dört kapısı vardı. Şimdikilerin ismiyle yad edelim ki bilsinler diye. Eski isim söylesem belki hatırlamazlar.
Eski isimle birlikte söylesek.
O da olur. He.
<laughs> Peki.
<laughs> Mardin Kapı Babu Tel derler.
Mardin Kapı, Babutel.
Babu Tel derler. He. Babu Tel.
Babutel isim olarak geçiyor.
İsim öyledir. He. İsim öyledir.
Evet.
He. Urfa Kapı Babu Rum derler. Rum diyarına doğru bir yönünde olduğu için Babu Rum derler.
Yani Rum Kapısı.
Dağ Kapı'ya Babu Cebel derler. Dağ yönünde olduğu için.
Dağ Kapı.
Yeni kapıya da Babul Ma, su kapısı, yani Dicle Nehre yönelik olduğu için su kapısı derler.
Su kapısı.
Bu dört kapının önünde de abdest alma yerleri, çeşmeler ve bazılarında da hamamlar vardı.
Subhanallah.
Hamamlar vardı. Bu hamamların en son izi kalan bir şey. Şu anda belki yese görürüz. Yalnız bu son bir ayda üzerine de önüne de duvar çektikleri için onu da göremiyoruz.
Hatun Kaslar'ın hemen karşısında Mardin Kapı Mezarlığı'nın duvarının altında eski bir bazalt taştan duvar vardı. Duvar vardı. O hamamın eskiden Mardin Kapı yönündeki hamamın kalan tek izi oydu. Yani Diyarbakır'a gelen bir kimse abdest alırdı. O abdestsiz şehre girmezdi.
5. Harem-i Şerif.
5. Harem-i Şerif ki 5. Harem-i Şerif demek dünyada mübarek kutsal olan 5. cami. Cami. Şehir de o derece mübarek. Her tarafı bu mübarek toprağın, memleketin her tarafında yan sahabe-i kiram efendilerimiz var. Ya bir peygamberin kabri, mescidi, kabri vardır. Ya bir Allah dostlarının kabirleri vardır. Ve bunların birçoğu da şu anda yan yola düşmüş, yan bir evin avlusuna düşmüş. Şu anda da vardır, gider görürüz onu da inşallah.
İnşallah.
Veyahut da bir caminin haziresindedir. Evet.
Aman ya, ya Rabbi ya, biz ne kadar böyle güzel bir nimete sahipmişiz. Yani muhteşem. Yani düşünebiliyor musunuz? Dünya üzerinde 5. Harem-i Şerif olarak bilinen Diyarbakır'a daha önceleri girişte abdestsiz girilmez ve hatta yalın ayak bir şekilde girildiği söyleniyor.
Kesinlikle. Doğrudur. Gavşi Abdülhakim Hazretleri bizzat yalın ayak girdi ki bu bir nevi herkese mesajdır. Yani burada abdestsiz gezmeyin. Keşke yani imkan olsa ayakkabısız gezeydiler. <laughs>
Yani şu anda da şunu söyleyebiliriz.
O biraz zor ama.
Ey Diyarbakır halkı, bakın siz böyle bir memlekette, böyle mübarek bir şehirde yaşıyorsunuz değil mi?
Aynen öyledir. Ve bu memleketin kıymetini bilin. Dünyada ikinci bir Diyarbakır yoktur.
Yani açık ve net. Taşı ve toprağı öpülesi bir şehrimiz var. Taşı toprağı öpülesi bir memleketimiz var.